Ordu millet için varsa ordudur. Milletine ters bakan ordu ne milletinden, ne milletine, ne kendisine asla faydalı bir icraat yapamaz. Ve yapamıyor. Niçin biz nöbet tutturuyoruz evladımıza? PKK vursun diye mi? Yok, yoksa niçin PKK'yı destekleyen çekiç güç nöbettedir? Niçin? Beni konuşturmayın. Bütün bu oyunlar Ankara'da mason localarından tezgahlanıyor. Askeri vurdutan bu idarelerdir. Polisi vurdutan bu idarelerdir. Konum o değil. Bu konuda bantlarım var, dinleyin bantlarımız. Türkiye'de doğudaki ve batıdaki bütün terör odakları Ankara'dan idare ediliyor. Konuşursam birçoğu sokağa çıkamaz. O albay anlatmıştı. Vaktim yok ki hangisini anlatayım? 100 evlat vuruldu evladım diyor. Seçimlerden bir hafta evvel hatırlayın. 100 asker. Tam 100 asker. Herkes ağlıyor, son nefesi veriyor. Komutanım, anama selam söyle, hakkını bana helal etsin. 100 tane asker taranıyor. Ankara'nın mason hükümetine bildirdik, ana alatana. Dedik ki derhal bize savaş kararı alın. Sınırdan kaçmak üzeredir teröristler. Ne olur hemen savaş kararı alın, sınır ötesi operasyon kararı. Biz de bu katilleri takip edelim. Asker, 100 asker şehit oldu. Saat 6'da vurulmuştur. Türkiye'nin masonik hükümeti ordumuza savaşma iznini 13.30'da vermiştir. İşte ihanet Ankara'da yapılıyor. Neden? Çünkü çekiç güç izin vermiyor. Ve albay diyor ki, ne yazık ki evladım, biz Türk hükümetinin savaş iznine içeren gizli talimatı Amerikalı bir çavuştan alıyoruz diyor. Kuryeyi ondan alıyoruz. Bütün bu terör odakları Ankara'da Özel Harp Dairesi'nden tezgahlanıyor. Bak yerini söylüyorum. Bu sözleri, bu açıklamalar insan hayatına mal olur ama Kur'an'a dönmek için bu hayat Allah'a satılmıştır.
Özel Harp Dairesi, devlete sesleniyorum. Harbin özeli tüzeli yok, var mı ya? Özel harp ne, tüzel harp ne? Resmi harp ne, gayri resmi harp ne, açıklayınız. Bu milleti uyandırınız. Boşuna askerimi vurmayınız. Boşuna polisimi vurdurtmayınız. Siz vurdurtuyorsunuz. Bu millet masonluğu tanımıyor. Masonluk ihanet teşkilatıdır. Bilerek yapılıyor bu masonlar değil mi? İstiklal Harbi'nde kanla alınan namusu ve dini Lozan'da satan. Bu masonlar değil midir 100.000 kişilik Mehmetçiği Rus ordularına karşı kasten Kars dağlarında donduranlar? Bu masonlar değil midir? 1000 yıl uğrunda binlerce şehit verdiğimiz Kur'an nizamı rafa kaldırarak memleketime pis necis Romalı'nın kanunlarını getirenler. Masonluğu tanımazsanız söylediklerimi anlayamazsınız. Türkiye'deki terörü devlet destekliyor. Uyan. Niçin terör olmaya mecbur? Çünkü terör olmayan ülke kalkınma yapar. Kardeşliği sağlar, süper güç olur. Kargaşa olursa Kıbrıs'ta pazarlık gücünüz ortadan kalkar. Kargaşa olursa Orta Asya'daki ülkelerle iktisadı diyaloğunuz kopar. Bunu biliyor dünya. Şimdi de Hizbullah çıkarmış, oyuna bak. Onu da o daire kurdu. Bazı gençleri talimat vermişler. Ülkücü gençlik Hizbullah adında örgütlenerek Doğu'da PKK ile vuruşacakmış. Adı da ne güzel, Hizbullah, Allah'ın askeri. Genç kardeşim, sakın boyuna gelme. 12 Eylül'de bu oyunla kurban edildin. Kontgerilla yürütüyordu sağ sol çatışmalarını. Şimdi aynı oyun. Ordu varken Hizbullah'a ne gerek var? Niçin? Dünyanın en güçlü ordusularından biri olan Türkiye, ordusu varken Hizbullah'a sana ne ihtiyaç var doğuda? Çünkü oyun var. Yeniden kamplaşma meydana getirilecek Türkiye'de. Büyük planlar. Kontgerilla Özel Harp Dairesi nerede bu hocam? Kızılay'da. Amerikan Türk Dostluğu Cemiyeti'nin yanında, bak adres veriyorum. Bu daire bütün Türkiye'deki eylemleri planlıyor. Hangi polis nerede vurulacak? Hep bu daire. Ve bu dairenin eylemleri araştırılamaz.
Gece 2'de Van'a gidiyordum. Tam 2. Asker sokakta yok, polis yok. Demirel'in ifadesiyle devlet yok diyor. Gece yok. Bir de ne göreyim gençler? PKK'nın ağına takılanları uyarın. Oyunu anlayın. Bir Amerikan cemsesine, minibüsüne rastladım. Gece 2. Tek başına dolaşıyor. Neredesin PKK? Niçin suikast yapmıyorsun Amerikan konvoyuna? Niçin? Hep Mehmetçiğin bulunduğu karakolları basanlar, niçin Amerikan karakollarını basmıyorsunuz doğuda? Güya Amerikan aleyhtarı propagandayla yaşıyor PKK. Çünkü PKK'nın kanı Amerika'dır. O örgütlemiş. Lideri kim? He? Söyleyin. Abdullah Öcalan. Allah Allah, öc alıyor. Kimden öc alıyorsun? Soyadı bile ne yapacağını ortaya koymuş, öc alıyor. Asıl ismi Şallefyan'dır. Şam'da Ermenidir bu insan. Asala Ermeni katliamı yapıyordu. Ermeniler adına şimdik Asala'yı PKK'ya çevirdiler. Doğudaki inançlı gençlik uyansın diye söylüyorum. Kardeş olalım. Bu memlekette el ele verirsek zulüm ortadan kalkar. Zannetme ki doğuya düşmanlık var da batıya yok. Edirneli de işsiz doğulum. Zannetme doğulu ikinci vatandaştır. Antalyalı genç de işsizdir. Bütün Türkiye'yi gezen bir kardeşinizim. Karadeniz başbakan çıkarmıştır. Karadeniz kahveleri Almanya'nın kahvelerinden daha fazladır. Her taraf işsiz. Rize'nin köy yolları bugün Doğu'nun köy yollarından daha ilkeldir. İki araba geçemez. Bunlar Hasan'a düşmandır. İster Doğulu ol, ister Edirneli ol. İsmin Hasan mı hizmet yoktur. Bunlar Hans'ın uşağıdır. Hans'ın uşaklarının defterini durun bu ülkede. O zaman huzur gelecektir.